Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Android Double Tap'lerde CarPlay yani kablolu görüntü aktarımı nasıl yapılır onu anlatacağım. Ee, şu anda ben kablosuz görüntü aktarma yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar görüntü aktarmak için önce kablolu CarPlay kullanmak için iki adet U S B kablomuz var. Burada arkadaşlar dört pinli değil de iki, altı pinli olanı seçiyoruz. Çünkü öbüründe çalışmıyor. Sonra bir adet orijinal e, U S B kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunları kenara koyuyorum. İlk önce U S B kabloyu arka kısmına takıyorum yerine güzelce. Bunu taktık. Sonra telefonu alıyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmından telefon hakkında'ya geliyoruz. Geliştirici modu açmamız gerekiyor. Çünkü U S B ayıklama modunu açacağız. Ee, bazı telefonlarda benimkinde mesela yapı numarası yazıyor. Bazı telefonlarda farklı şey olabilir. Buna üç dört defa basıyoruz. beş defa. Ben zaten geliştirici moddayım. Olduğum için herhangi bir sıkıntı yok. Daha önce kurdum. Sonra arkadaşlar U S B'mizi takıyoruz. U S B'mizi bak U S B hata ayıklama modunu açtım ben arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde olması gerekiyor. Geliştirici seçenekleri etkinleştiriyoruz. U S B hata ayıklamasını açık tutuyoruz. Görünüm özelliğini incelemeyi etkinleştiriyoruz. U S B'den yüklenen uygulamalar etkin. Bant çizil çaldırmayı etkinleştir. Bunları yapıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Sonra buradan Android U S B'ye basıyoruz. Bekliyoruz biraz. Bağlanmasını bekliyoruz. Şu anda bağlandı. Böyle çıkıyoruz buradan. Telefonu şöyle yan kısmına koy. U S B U S B şey oldu, çıktı. O yüzden görüntü gitti. Tekrar bağlanmasını sağlayacağız.
Şu anda bağlandı. Şöyle net bir görüntü alayım. Şu anda CarPlay bağlı. Buradan örneğin nereye girelim? Müziğe girelim. Şuradan telefonumuzu, yazılar tam net olarak çıkmıyor arkadaşlar. Sesin teyipten çıkması için de Bluetooth'la bağlamamız gerekiyor. Ekran parladığı için tam olarak gösteremiyorum. Şuradan örneğin Facebook'a girebiliyoruz. Telefonumuzu buradan yönlendirebiliyoruz arkadaşlar. CarPlay özelliği bu. Dediğim gibi anlattığım e, özellikleri harfiyen uygularsanız herhangi bir sıkıntı olmadan CarPlay'i kullanabilirsiniz. Şu anda gösteriyorum. Baştan tekrar etmek gerekirse orijinal U S B kablosunu kullanıyoruz. dört pinli U S B kablosunu teybe takıyoruz. Sonra e, daha önceden ben indirmiştim. E, Time A V'ni A V'yi indiriyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.